Hepinize merhabalar arkadaşlar. altıncı sınıf matematik dersimizin üçüncü ünitesi ondalık gösterimleri devam ediyoruz. Ondalık gösterimi verilen sayılarda çarpma işlemini inceleyeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Ondalık gösterimi verilen sayılarda çarpma işlemini hemen bir örnekle görelim. Tanesi üç virgül beş lira olan kalemlerden yedi tane alırsam kaç lira öderim? Bunda nedir? Çarpma işlemi yapacağım. üç buçukla yediyi çarpacağım. Bunda üç tane yol izleyebiliriz. Birincisi yol, üç buçuk lira olan kalemlerden yedi tane alıyorsam yedi tane üç buçuğu üç virgül beşi toplayabilirim. Bu uzun bir yol olur. Toplayabilirim ya da üç virgül beş ile yediyi çarpabilirim direkt olarak. Onu nasıl yapıyoruz? Öncelikle hiç virgül yokmuş gibi çarpma işlemini yapıyorum. beş kere yedi otuz beş, elde var üç. üç kere yedi yirmi bir, üç daha yirmi dört. Peki virgülden sonra kaç basamak varsa o kadar basamak sola geliyorum, virgül atıyorum. Bir diğer yolumuz neydi? Kesirli ifade şekline çevirip o şekilde yapabiliriz. Örneğin üç virgül beşi nasıl kesirli ifadeye çevirebilirim? üç virgül beş nedir? otuz beş bölü ondur. Çünkü virgülden sonra bir basamak varsa paydam on, virgülden sonra iki basamak varsa payda yüz, virgülden sonra üç basamak varsa payda da bin olurdu. Sayıyı aynen yazıyorum. Paydayı da virgülden sonrası basamak sayısına göre belirliyorum. Şimdi o zaman otuz beş bölü on ile yediyi çarpabilirim. Bu şekilde tam sayılarda rasyonel sayıya çevirirken nasıl yapıyorum? Paydaya bir yazdığım zaman rasyonel sayıya çevirmiş oluyorum. Bu şekilde üç yolu da görmüş olduk ama en kolayı hangisidir? Direkt olarak virgül yokmuş gibi çarpma işlemini yapıp virgülden sonra kaç basamak varsa sonuçtan, çarpımdan yani sola doğru o kadar basamak sayıp virgülü atıyoruz. En kolayı budur. Çarpma işlemimizle ilgili bir diğer soru, uzun kenarı sıfır virgül dört metre, kısa kenarı sıfır virgül üç metre olan dikdörtgenin alanını bulunuz demiş. Öncelikle dikdörtgenimizi çizelim. Kısa kenarı neymiş? sıfır virgül üç metre, uzun kenarı da sıfır virgül dört metre. Dikdörtgenin alanını bulurken kısa kenarla uzun kenarın çarpımı şeklinde yapıyorduk. O zaman sıfır virgül dört ile sıfır virgül üçü çarpacağız. Ne demiştik? Virgül yokmuş gibi çarpma işlemimizi yapıyorum. dört kere üç on iki, elde var bir, üç kere sıfır sıfır, bir de eldeydi bir. Şimdi devam edelim. sıfır ile da çarptığım diğer sayılar sıfır olacak. Topluyorum. Şimdi virgülden sonra burada bir basamak var.
Burada da virgülden sonra bir basamak var. O zaman toplamda iki basamak sola geleceğim çarpımdan. Ve iki basamak sola geldiğim zaman virgülü buraya koyacağım. İşte sonucum ne olacak? Dikdörtgenin alanı sıfır virgül on iki. Bir diğer konu on, yüz ve bin ile çarparken nasıl yapıyoruz? Böyle ondalıklı bir sayıyı on ile çarpıyorsak, yani ondalık gösterim verilen sayılarda on, yüz, bin sayılarıyla çarpıldığında sıfır sayısı kadar virgül sağa kaydırılır. Eksik basamak varsa sonuna eksik basamak kadar sıfır yazılır. Burada bakacağız. Bir virgül bu e, ondalık gösterim verilmiş sayıyı on ile çarpıyorum. Bu sefer ne yapacağım? bir sıfır var. Virgülü bir tane basamak sağa kaydıracağım. O zaman bu şekilde yazacağım. Gördüğünüz gibi. yüz ile çarpıyorum. iki basamak sağa geleceğim bu sefer. bin ile çarparken de üç sıfır olduğu için üç basamak sağa geleceğim. Bir başka örnek daha yapalım. Onda da eksik basamağı örnek gösterelim. Örneğin üç virgül beş ile yüzü çarpıyorum. Yüzde iki sıfır olduğu için virgülden sonra iki basamak sağa geleceğim. Burada ama bir basamak var. O zaman bir basamağını bu şekilde geldim. Eksik olan basamak yerine de ne yapacağım? Bir sıfır atacağım. Ondalık gösterim verilen sayılarda bölme işlemi yaparken de iki sayı birbirine bölünürken tam sayıya çevrilir öncelikle. Bölen sayıyı tam sayıya çevirebilmek için virgül kaç basamak sağa kaydırılırsa bölünen sayı da virgül o kadar sağa kaydırılarak ondalık sayılar tam sayı yapılır ve bölme işlemi yapılır. Örneğin bakalım şimdi. Burada bakıyorum virgülden sonra iki basamak var. Bunu da virgülden sonra iki basamak sağa kaydıracağım. Bir basamak sağa kaydırdım. dokuz. Burada basamak eksik olduğu için eksik basamak yerine sıfır ekleyeceğim. doksan. doksanı burada iki basamak sağa kaydırdığımda otuz oluyor sayım. Tam sayıya çevirmiş oldum. doksanı otuza böldüğüm zaman sonucu üç olarak bulurum. Bunu iki yolla yapabiliriz. Ya bu şekilde yapabiliriz. Tam sayıya çevirerek basamakları virgülü sağa kaydırarak ya da kesire çevirerek yapabiliriz. Örneğin sıfır virgül dokuz sayısı dokuz bölü on şeklinde kesire çevrilir. Bölü, bu da nedir? yüzde otuzdur.
Şimdi burada sadeleştirme yapabilirim. Sıfırları siliyorum. dokuz bölü on, üç bölü on. Bölüyorum. dokuz bölü onu üç bölü ona bölerken ne yapıyordum? İkinci sayıyı bölme yaparken ters çevirip çarpıyorum. üç bölü onu ters çevirince on bölü üç oldu. Karşılıklı sayılar sadeleşiyor çarpmada. Onları sadeleştirdim. dokuzu üçe bölersem üç buldum. Bir diğer soruya bakalım. yedi virgül iki metrekarelik alanı sekiz eş parçaya ayırdığımızda her parça kaç metrekare olur? Yani yedi virgül ikiyi sekize böleceğiz. Bölme işlemi yaparken de ne yapıyoruz? Virgülden sonra kaç basamak varsa o kadar sağa kaydırıyoruz. Burada bir basamak sağa kaydırdığım zaman virgülü sayım yetmiş iki oldu. Burada da kaydıracak bir basamak olmadığı için, virgül olmadığı için sıfır ekleyeceğiz. yetmiş iki bölü seksen. Sadeleştirme işlemi yapabiliriz. Payı ve paydayı sekize bölebiliriz. sekize böleriz paydayı on. sekize böleriz dokuz. dokuz bölü on kesrinde ondalıklı ifade olarak nasıl yazarım? Tam sayılı kısım var mı? Olmadığı için sıfır tam sıfır virgül yazarım. Onda dokuz. Virgülden sonra paydada on varsa bir basamaklıdır. dokuz yazıyorum. Bu şekilde de ondalık gösterimini yapmış oluruz. Örneğin sayı, sonunda sıfır bulunan sayılarda on, yüz ve bin ile bölerken ne yapıyorduk? on ile bölerken sayıdan bir sıfır siliyorum. Sayım üç bin beş yüz oluyor. yüzde bölüyorsam yüzdeki iki sıfır ve sayıdan iki sıfır siliyorum. üç yüz elli. Binde böldüğüm zaman da binde üç sıfır var. Bindeki üç sıfır gidiyor ve sayıdaki üç sıfırı da siliyorum. Bu şekilde yazıyoruz. Şimdi de ondalık gösterimi verilen sayıları on, yüz ve bine bölerken ne yapıyoruz? Ondalık gösterim verilen bir sayıyı ona bölerken sayının soluna kaydırıyoruz bir basamak. Gördüğünüz gibi virgülü bir basamak sola kaydırdığımda kırk üç virgül altmış beş oluyor ona bölerken. yüze bölerken bu sefer yüzdeki iki sıfır olduğu için iki basamak sola kaydıracağız. Bine böldüğümüzde de üç basamak sola kaydırıyoruz. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi burada kaydıracağımız bir basamak kalmadığı için sıfır ekleyeceğiz. Bu sefer sıfır virgül dört bin üç yüz altmış beş yazacağız.
Şimdi de bir tahmin sorusu isterseniz problemi yapalım. Bir bakkal elli dokuz virgül sekiz kilogram olan ürününü sıfır virgül beş kilogramlık poşetlere koymak istiyor. Bakkal tahmini olarak kaç poşete ihtiyacı vardır bakkalın? Hemen bakalım. elli dokuz virgül sekiz kilogramı yaklaşık olarak kaç söyleyebilirim? altmış diyebilirim yaklaşık olarak. sıfır virgül beş kilogramlık poşetlere ayıracağım için altmışı sıfır virgül beşe böleceğim. Bunu, e, en kolay nasıl yapabiliriz? sıfır virgül beşi kesirli ifadeye çevirebilirim. altmış bölü beş bölü on şeklinde çeviririm. onda beş çünkü. sıfır tam onda beş kesri. Onu da şu şekilde yapıyorum. altmışı rasyonel sayıya paydasına bir yazarak çeviriyordum. altmış bölü bir. Bölme işlemi yaparken böldüğüm sayıyı, böldüğüm diğer sayıyı ters çevirip çarpıyorum. beş bölü onu on bölü beş şeklinde yazıp çarpıyorum. altmış ile onu çarparsam altmışın yanına bir sıfır ekleyeceğim. altı yüz bölü beş. altı yüzü beşe böldüğüm zaman yüz yirmi sonucunu bulurum. Yani yüz yirmi poşete ihtiyacı varmış. Böylece konumuzun sonuna geldik. Dersimize katıldığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız videolarımıza çok kısa bir sürede ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenip paylaşmayı da ihmal etmeyin. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.